Ve hop, yine ertesi gündeyiz. Yine bir gün atladık. Şu anda arkamda yine Gaudi'nin evlerinden, sanat eserlerinden bir tanesi bulunuyor. Gaudi'nin evi olarak geçiyor. Casa Bat, Ba, Batlló, Batlló, Batlo.
Batlo.
It's not, it's double L, so it has to be yo, no? It has to be pronounced like Y. Batlló.
I think it's Batlo.
Batlo.
No, Batio.
Batlló.
Because it's double L.
Yes.
Okay.
Okay, uh, my Spanish knowledge. Arkadaşlar, bu evin dizaynı doğadan esinlenilmiş. Doğanın dalları, yapraklar falan filan. Ve en üstte çatısının da dizaynı Dragon'ın, ejderhanın spine'ından, spine, omur, ilik, omur, spine. What is spine in Turkish? I forgot. Spine'ından yazıyorum altına ne olduğunu, esinlenilmiş. Hemen gösterelim Magda'cığım. Bir de ben e, bu yanındaki evi de çok beğendim. Bir de bunu çekelim mi? I also like this house. Can we also take this? What are they selling inside? Or what do you see?
You can enter this place and you can go to the rooftop also.
Okay. Beautiful.
Historical street.
Yeah. Gorgeous. So they decorate for, for the occasion.
Yes, for example, recently there was San Jordi, the holiday here, and it was full of roses.
Uh-huh. Wow.
It was a couple of days before you came, like four.
Damn, I missed it.
It was a really beautiful holiday also.
Awesome. Aa,
Everybody's going around with um, everybody's going around with the ro- roses and books.
bakın burada e, biletlerin, hangi biletin neye dahil, ol, e, dahil olduğu var. Aa, look, Refik Anadol, he's Turkish.
Yes. Yeah?
Yeah, he's very popular. Eğer online alırsanız biletinizi dört euro indirim oluyormuş biletinizde. Okay, but the buildings are beautiful, so that building, wow. This corner one. Evet, Türk Konsolosluğu'nun önünden geçiyoruz.
Yine.
So many.
Yeah, they're like, what happened?
Oh, look at the, the brown ones.
Yeah.
Catalunya a Francesc Macià. Böyle iç içe geçmiş merdivenler olarak yorumluyorum bunu. Yani her merdivenin içinde bir merdiven var mıdır diye acaba. Yani her zorluğun içinde bir zorluk gibi. Çıktığınız her katta bir merdiven daha çıkacaksınız gibi mi yorumlamalıyım? Hiç bilmiyorum. Sanat işte. Nasıl yorumlarsan öyle. Kişiye özel. Şu anda La Rambla Caddesi'ne girdik.
Be careful with your shit.
Okay.
Because this is the epicentrum of pickpockets.
Evet, burada çok hırsızlık oluyormuş. O yüzden dikkat edin. Dikkat et dedi arkadaşımız tarafından uyarıldık. What is so special about the street?
It's like the main street for people to walk. Also, everything is supposed to be happening here. Now it's very commercial. So there is, you know, there are restaurants on the side, and there are like bars. Like shit is happening here all the time.
Evet arkadaşlar, burada e, sürekli bir hareketlilik varmış. Burası Barcelona'nın en ünlü sokaklarından bir tanesiymiş. En ünlü yürüme, e, yani İstanbul'un Taksim'i gibi düşünün. E, burada sürekli bir etkinlikler oluyormuş. Etrafta barlar, restoranlar varmış. Herkes buraya takılmaya geliyormuş. Ama aynı zamanda burada hırsızlık da çok oluyormuş. O yüzden dikkat edin mutlaka. Çok gerçekten güzel bir yürü, yürü, yürünülesi geliyor insan. Yani yürüyesi geliyor insanın. Yürünecek bir sokak gerçekten burası. Ağaçlarla da gölgelendirmişler. Ee, Barcelona'nın yaz sıcağı için harika düşünülmüş bir peyzaj sistemi diyorum. Darısı bizim başımıza diyorum. Arkamdaki bina erotik müze. Ee, camında da Marilyn Monroe'yu görüyorsunuz. Ve akşamları burada işte e, pencereye, e, balkona kadınlar çıkıyormuş. Magda, is this a brothel or like...
No.
Uh, ama arkadaşlar, ama arkadaşlar burası sadece bir müze.
No, it's just a museum.
Yani hani yanlış düşünülmesin. Sadece bir müze. Enteresan. Ee, akşam olmadığı için kimse yok şu anda zaten. Böyle gelmek isterseniz akşam akşam burada yürürken burayla karşılaşabilirsiniz.
Evet, bir bina ötesinde hemen gördük camda birisini. Beni tagleyin diyor ve e, bu erotik müzesinin tagini tutuyor elinde. And get a free gift diyor. If you tag, if you tag them, you get a free gift. Arkadaşlar, taglerseniz bedava bir hediye kazanıyormuşsunuz.
Maybe you can enter the museum.
Maybe. <laughs> Did you see that? <laughs> Okay. Since we got our kiss, öpücüğümüzü de aldığımıza göre gidebiliriz. Şu anda bir tohumcunun önündeyiz.
Are you talking?
I'm just so proud of you for the camera woman you have become. I don't even tell her anything. Şu anda Barcelona'da çok ünlü bir duvarın önündeyiz. İki tane öpüşen kadının dudaklarının olduğu bir duvar var. Bu resim bir sürü küçük resmin birleşiminden yapılmış. İnsanlara onları sevdiğini söyleyin diyor. Ve bu duvarın adı Kiss of Freedom, yani özgürlüğün öpücüğü, öpücüğü olarak geçiyor. Ben Berlin'deki duvara da biraz benzettim açıkçası ama bu daha bir tarzı, tarzı biraz daha farklı. Cinsiyetler de farklı. Ama mantık, mesaj aynı. Hadi gidelim. Wow. I want to take a picture. I love you again.
We were right.
If he doesn't have it, this is a very big shame on him.
He has a
Basilik. Basilik.
Woo!
Oh, it's crowded, crowded.
No.
Five Guys'a girip sipariş vereceğiz. Amerika'dayken vaktim olmamıştı ama burada görünce yemek istedim.
There, there are many people here, not only five.
<laughs> Okay. And let's wait for the machines. She's on it.
Why there are only two machines? There has to be more.
I know. Evet, şimdi ne yiyeceğime karar veriyorum. Elimizdeki seçenekler hamburger, cheeseburger, bacon burger, bacon cheeseburger, little hamburger, little cheeseburger, little bacon burger ve little bacon cheeseburger var. Little hamburger, I'm assuming it's little, like it's one meat. That's why it's little, I guess.
Yes.
For there is no difference. Okay. I think little bacon cheeseburger. I want to eat two meats with a bun. You can get it even in a bowl. Bowl kasede bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve toppings. Bunların hepsi zaten yok mu içinde? Isn't, don't we have all of them already? İstemiyorum şu an. Like buradan.
Some kind of small cup.
I'm gonna get cola. <laughs> Evet, bütün siparişim e, küçük e, bacon cheeseburger söyledim dokuz euroya. Normal boy French fries söyledim, patates kızartması beş elliye ve içecek söyledim ve içeceğinizi sınırsız bir şekilde doldurabiliyorsunuz. üç yetmiş beşe toplam on sekiz yirmi beş tutuyor. Evet, burada bedavaya fındık fıstık, yer fıstığı mı deniyor bunlara? Yer fıstığı deniyor galiba. Crackers. So good. Burada ketçaplar var ücretsiz bir biçimde. Ve bu tarafta da sağ tarafta Fuze içecekleri, sol tarafta da kola vesaire var. Ücretsiz doldurabiliyorsunuz burada. İç, içeceğiniz bittiğinizde gelip tekrar doldurup istediğiniz kadar içebiliyorsunuz. Evet. Paketimizi aldık. Hemen açalım. Wow. Evet arkadaşlar, harika gözüküyor. Gerçekten. Şöyle göstereyim. It looks so good. And the first bite. Mm.
It's so good. I'm dying. Hadi bunu bitirelim.
I will just one servicio.
But it's a cool place.
So small, but yet there are so many people.
Yes, this is the charm of this neighborhood.
Wow. The, is, this is not paintbrush.
I mean, it might be. I don't know.
No, it's not.
The green part seems like paintbrush.
No, this is this is graphic design.
Maybe.
But it looks beautiful.
Come on inside.
Barcelona. Aktiviteler şehri. A house down the morning. They call the rising.
Can you check on the map?
Şu anda gizli bir bar görüyorsunuz. Speakeasy olarak da geçiyor. Ee, The Supermercat.
Are you saying something?
Buradan içeriye girip e, gizli bara geçip keyifle gününüzün, gecenizin tadını çıkartabilirsiniz. Barcelona'da birkaç tane böyle yer bulunuyor.
Yeah, like
<laughs> Wow. I want to take a picture here.
it has a story for sure.
Not even vi- visible somebody.
Really hard to
Gecemizi sonlandırmadan önce Sagrada Familia'nın hemen burada Ben Jerry dükkanı varmış. Bilen bilir benim Ben Jerry aşkımı. Ee, Ben Jerry's yemek için geldik ve aynı zamanda Sagrada'yı bu güzel ışıklarıyla da gece haliyle de bir görelim istedim. Do you guys know what it says there? You see E S, Jesus Nazarenus Rex Iud Iudaeorum.
Esu Havarileridir belki.
Çok büyük.
Çok büyük. That's what she said. I hope so.